Hepinize sesim arkadaşlar, ben Tora. Bu videoda yeni bir Brawl Stars videosuyla hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İyi, teşekkür ederim. bir milyon abone, eğer ki arkadaşlar elli abone olursak Tuğra kanalımın adını da Brawl Stars koyacağım. Hep Brawl Stars çekeceğim. Neyse arkadaşlar, bu videoda Brawl Stars oynuyoruz. Ve gördüğünüz gibi bütün paraya kavuştum. Oyunun en fazla parası bende. Ve şimdi asıl hesaplaşma modumu giriyorum. Ne modu giriyorum bilmiyorum. Çift hesaplaşmaymış, tamam.
Kanalın ismi Blabuzi olsun mu? Blabuzi nedir ya? Bla Bla'nın Bla'sıyla Abuzi'nin Abuzisi işte. Bence onu da yorumlara yazsın seyirciler. Joker T V olarak kalsın mı yoksa Blabuzi mi olsun? Yorumları yazsınlar.
Evet arkadaşlar. Aha. Allah çok fazla, çok fazlalar, çok fazlalar, çok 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 ananı. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars fazla isterseniz ee, videoyu like atmayı unutmayın. Ama bak hemen bittik. Yalnız bit Yalnız maç hemen bitti ve yenildik. Bu videoda arkadaşlar o kanatları bugün almaya çalışacağız bakın. Bu zaten bu bölümde herhalde alırız bakın. dört yüz yetmiş altı kupamız var bizde. Şu an beş yüz kupaya ulaşıp bu kanatları almamıza az kaldı. O kanatlar. Asıl arkadaşlar size çok güçlü bir kanatlar göstereceğim. Brawl Stars'ın en güzel, en güçlü kanatlarından bahsedeceğim. Adı Savaşçı Cirok. Bu çok güçlü bir kanatlar arkadaşlar. bin seviyeye ulaştığınızda bu size bu kanatları veriyor. Hele bu mega kutular mesela kanatta bakın. Bak mesela bu mega kutulardan arkadaşlar çok güzel şeyler çıkabiliyor. Kanatlar da verebiliyor arada bir. Bakın buna da bağlanırsak arkadaşlar, araki bölümlerde belki inşallah anne bizim verir bağlanırsam şu büyücüyü benzer bu kanatları alabiliriz arkadaşlar. Ne bilmiyorum. Büyücü Bly adı. Şimdi çift hesaplaşma girmek istemiyorum. Elmas kapmaca gireceğim.
Haluk içeri gir,
Bu videoda bu, bu videodan fazla isterseniz şuradan videoyu kesinlikle aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Like atıp abone, Ayaz'a da abone olmayı unutmayın ha. Ayıp olur abone olmazsanız. Ayaz Armağan adı. Neyse şimdi. Şimdi dalıyorum. Çılgın harcası da bir şekilde elmaslara kapıyorum. Kap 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 kap. Bak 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 bak. Oğlum bak bak. Bak bak. dört yüz altmış canım kaldı. Bak. Adam olun bak, çok az canım kaldı.
Yine dinliyorum, çıkandan çıkıyorum ya. Anne ya. Hayır.
Ne olur. Anne.
Gelin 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 gelin. Ben uzaktan uzaktan vuruyorum siz.
Anne.
Siz o taraflardan vurun şapşaklar.
Anne.
Arkama adam.
Anne. Ben karışmıyorum. Ara babandan izin al. Ama ne dedim sen Tamam, ben, ben karışmıyorum. Anne. Tamam, ben karışmıyorum. Ama anne ya.
Ben Arjantinliyim.
Ben karışmıyorum. Ben beni öldürür.
Evet, bir tane öldürdüm. O da beni öldürdü arkadaşlar. Hemen biraz daha hızlı hızlı hareket etmem gerekiyor arkadaşlar. Ee, ve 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 bak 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 bak. Bak Katniss Tuğra Alcan geliyor. Bak Tuğra Alcan Katniss'ını hazırlıyor. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Heh, vurdum vurdum ama gene o vurdu ya. Bak gene o vurdu bak durmadan. Bak birine vurduğunu o hep karşıma çıkıyor vallahi. Mavi takım sayı. Belki bizimki azalır diye böyle gözümü kapıyorum. Dur, bize geldiler, bize geldiler. Bizim oraya geldiler. Elmasları kapın. Aferin oğlum. Helal şükür ya. Helalsiniz oğlum. Süper takım, en yüksek kupa bende.
Acaba sen de tehlikeli yaşlı yapsaydın kaçıncı olurdun?
En fazla şey kupayı biz kaptık arkadaşlar. dört yüz seksen dört oldu. beş yüz olmasına az kaldı. Elmas kapmacı değil. Şimdi savaş topu.
Nasıl izin oluyor hem gelip şimdi dakikasına takılıyor. Otur evde biraz da.
Çok iyi arkadaşlar. Vallahi videoyu beğenin. Tuğra Alcan'a değil, Tuğra Alcan V S A S'ye dönüşelim. yüz bin, bir milyon abone olursak arkadaşlar kanalımın adını Tuğra Alcan V S A S koyacağım ve durmadan o isim duracak. bir milyon aboneye ulaşırsak tabii ki de.
Yalnız motordan
Anne.
Evet. Top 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 ananı. Topu götürüyor ya. Ay onlar götürüyor götürüyor. Biz engel olurum ben doğunca. Doğayım da engel olayım. Topa öyle sunacağım. Engel olun şu topa. Soldan geliyorlar galiba. Şimdi düz oldu. Aha, kırmızılarda top. Kırmızı takımda.
Sana bir şey diyeyim.
Abi tam da öldürüyordum lan, nasıl olur? Hadi bir gol atın. Gol atıverin kardeşim.
O yüzden benim bir ev var. Kocaman ev, kocaman. seksen bir tane oda var. Ne? seksen bir oda mı? O ne ya, saray mı? seksen bir oda. Türkiye'de kaç tane?
İşte Rita gol attı ve biz kazandık. Bir daha gol atarsak arkadaşlar ee, maçı yapmış oluyoruz.
İstanbul adını ver.
Ya ben atacaktım. Nasıl olur ya?
Çünkü İstanbul çok güzel, çok büyük.
Odaların hepsinin ismi var.
Aha, bir daha gol attık ve G G kazandık arkadaşlar.
Trabzon var, Diyarbakır var, hepsi var.
yüz elli beş kupamız varmış bizde şu an. yüz elli beş var.
seksen bir tane oda.
Aha yüz altmış.
En çok hangi odanı seviyorsun?
on birinci rütbeyi aldık arkadaşlar.
En çok Antalya, İstanbul, İzmir, Kayseri, Ağrı, Adana, Bitlis, Diyarbakır.
Aha az kaldı arkadaşlar. Çok az kaldı. dört yüz doksan iki. dört yüz doksan iki ya.
Her gün başka oda
Az kaldı. beş yüze çok az kaldı. Kanatları alıyoruz arkadaşlar. Çok dar alıyoruz bile.
He, çok seviyorum ben Türkiye'yi.
Bir daha gireceğim o modu.
Sana Türkçeyi kim öğretti ya?
Neyse anlasaydım doğru mu giriyoruz diye.
Bizim
Aha tamam, doğru giriyoruz.
Bana Türkçeyi Türkler öğretti.
Koş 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 abi koş. Topu kap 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 abi ya. Abicim bir almayın ya.
Aydın.
Daha önce video çek arkadaşlar, o zaman ben videoda değildim. Daha önce gol atmıştım. Hayır. Bırakın topu gole, bırakın lan bırakın. Kral gol attı.
Bende var çok araba.
Cidden kralmış lan.
Lamborghini var, Porsche var, Ferrari var, Bugatti var.
Vallahi çok fena bunlar arkadaşlar. Neyse yeni kanatlar gelecek. En azından gücümüzü ondan gösteririz.
Uçaklar var, helikopterler var.
Bugün o kanatlar için bayağı bir çalışacağım arkadaşlar. Allah seni düşman sandım dostum.
Vuruyorum gol oluyor, vuruyorum gol oluyor. Tövbe tövbe, bazen beni anlamadığını düşünüyorum.
Kaç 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 sana be. Tuğra kaçıyor.
Anladım anlamadığını. İspanyol mafya peşimde. Beni kim kurtaracak?
Gol!
Gitmemi istemiyorlar Manchester City'ye. Ben de istemiyorum. Kaçırsın seni mafyalar. Türkiye'yi götürüyorlar.
Eyvah onlar kazanırsa bak bak.
Ama bu taraftarlar mutlu değil.
Bak onlar kazanırsa.
Her şeyi bana yaptırıyorlar. Gol atması, defansa gelmesi, kaleye geçmesi, penaltı kullanması, top out'a çıktı git topu getirmesi. Her şeyi ben yapıyorum.
Vurdum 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 haydi.
Ne güzel konuşuyorsun ya.
Onlar da çok vurdu.
Ağzını yerim senin. Bu arada yarasa adam sekiz tane tank vurdu. Ee, Süpermen'den tank.
Gol! <laughs> Hayır ya tam da atıyordum arkadaşlar. Ya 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 öldüm.
Ben biliyorum bu adam yanında bir de keltoş bir adam vardı.
Ya tam da atıyordum golü be.
Bana çarptı arabayla.
Kırmızılarda top. Aha tamam beyaz oldu.
Bir çarptı, ben gol oldu. Sana mı çarptılar? Ne zaman ya? Çok oldu, çok oldu. İşte düştü.
İşte bir daha gol attık.
Düştü. Bu gol
Sonra son bakalım kim gol atacak.
çarptı bana. Joker!
Bak gene öldüm ya. Hep bu maç bu bu sırada hemen ölüyorum.
Hayatında
Ama bak en azından Tuğra sol tarafta Tuğra yazıyor. Bir tane vurmuşum ama.
Tamam da yani dünyada Messi'ye çarpmışsın sen. Messi'ye mi çarpmışım? Ha, ben çarpmadım ya. Kimin dayı çarptı? Kimin dayı çarptı? Oh! Oh! Kafam çarptı ya.
Ya nasıl da vuruyorlar be.
Keltoş dediğim var ya, keltoş.
Arkadan üç, birisi arkadan birisi önden, neyse. Aha kral birisini vurdu.
Çarptı işte, çarptı yani. Tamam çarpmış.
Sakın atma.
Çarptınız. Futbol hayatını bitirebilirdiniz.
Uzatmalar.
Araba sürmeyi öğretmiyordu. Ben sizden yoldaymış. Kimin golü çarptı ya? Benim suçum yok yani.
Ha ha, gol attık oğlum, kazanamadık sandım arkadaşlar.
Bir şey olsaydı
yüz altmış üç tane kupamız var. İyi. Güzel. Oha, yükseldi bayağı.
at bacağı gibi
yüz yetmiş bir oldu kupamız şu an.
Ronaldo'nunki daha çok at bacağına benziyor.
Oha beş yüz olduk. Allah belamı vermesin, beş yüz olduk.
Bahsetmek yok.
Ve oh be, sonunda aldık arkadaşlar yeni kanatlarımız. Cidden yeni kanatlar. Arkadaşlar cidden yeni bir kanatlar kaptık. Savaş kutusu.
Gelir seni kurtarır. Abuzi abi. Efendim.
İşte arkadaşlar. Şimdi o kanatları bir test edelim arkadaşlar. Test edelim. Yeni yazıyor mu orada? Tamam, yazmıyor. Bunun seviyesini de yakında eğer ki yükseltirsiniz yorumlarda yazarsanız.
Süper mi sen süper.
Çok güzel arkadaşlar ya.
Bir vuruyorum gol oluyor. Bir vuruyorum gol oluyor.
Başka ne geliyormuş? Arkadaşlar bir de bütün bölüm, bir de şu kanatlar için de uğraşacağız. Bu kanatlar arkadaşlar çok fazla roket roket atar atıyor arkadaşlar. Üç vuruşta bakın bu kanatlar roketi var ya elindeki, görüyorsunuz. O roket bayağı bir iyi atıyor yani. Düşmanlarla sık sık öldürebiliyorsunuz. Yani bu çok iyi bir skin. Yani hiç yani ölümsüz gibi oynayabilirsiniz bu skinden, çok iyi. Mesela Haluk bu yani şu şuraya kadarcık skin, şuraya kadarcık o kadar skin yok. Haluk Haluk'tan bin, bin, bin iki yüz kupası var Haluk'un. Benden bayağı çok. Ben beş yüz aldım.
Orada.
Biraz daha yükselteceğiz arkadaşlar. Savaş topu hem de.
Buluşalım, buluşalım.
Yani savaş topu, o skin'i aldık arkadaşlar. Bir skinimizi test edelim bari yazılan gelmişken.
Barcelona'yı Manchester falan. Olur mu?
Oha! Ama canımız bayağı az, az. Kaç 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 arkadaşlar, şuraya saklanalım. Bir anda dalacağım. İyice bir dolsun canım. Aa, ha, tamam, gol atmışlar.
Beşiktaşlı olur. Sen hangisini istersen onu olur. En çok para hangisinde?
Bak yine aynı.
Sende çok para vardır.
Hadi topu gönderin.
Para var. Olsun, para çok olsun.
At!
En çok para bende olsun.
Ha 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 iyi oğlum. Maç öyle bitti hemen. Arkadaşlar ama biri sıfır kaldı. O kadar da yükselmedi ki ya. Zafer oyuncu. Şurası on bir oldu galiba. Evet.
Bahçe var. Neukamp'ta da. İçinde sincaplar var. Kuşlar var. Kaplumbağalar Var, maymunlar var, penguenler var. O ne ya, bahçe mi, hayvanat bahçesi mi?
Bayağı bir kupamız oldu. Videoyu da bitirelim arkadaşlar. Bu çok güzel bir skin. Ama çok güzel. Öbürkü bölümde bu skin'i daha da test edeceğiz arkadaşlar. Öbürkü bölümde ee, şu skin'i almaya çalışacağız. Ama onu bayağı bir bölümde herhalde bir hafta, iki hafta ya da üç haftaya falan almaya çalışacağız herhalde bu skin'i. O yüzden bilmiyorum. Ne zaman al- bayağı bir fort şey Brawl Stars oynarsam alırız. Bu arada arkadaşlar bu şu bayağı bir güçlü. Bu dünyanın en güçlü skin'i arkadaşlar. Yumrukları tam bir sihir. Neyse arkadaşlar, videomuz burada bitmiştir. Bu tarz size videolardan isterseniz videoyu like atmayı unutmayın. Daha fazla like, tam bu videoya on beş like gelirse on beş like. Yeni bir Brawl Stars videosu daha atacağım. on beş like istiyoruz o yüzden. Ve on beş yorum gelirse on beş like atmış oluyorsunuz arkadaşlar. on beş like atın. Brawl Stars en fazlasından gelir. Fazla. Bak on beş like istiyorum. Yoksa Brawl Stars gelmeyecek. Neyse videomuz burada bitmiş ve bay bay.